Gebeliği engelleyen en başlı faktörler, ne bileyim işte hormonlu yiyecekler, işte kadınların kullandığı petler gibi, bunlar da etkiliyor mu gebeliği?
Şimdi fiziksel sağlığımızı bozan, normal işleyişi bozan her şey aslında ucundan kıyısından gebeliği de etkiliyor. Mesela bir D vitamini yetersizliği de gebeliği etkileyebiliyor.
D vitamini yetersizliği.
D vitamini yetersizliği. Çünkü neden? Yumurtalıkların çalışması bütün dengenin bir parçası. İşte bir D vitamini yetersizliği hormonların dengesini bozduğu için ne bileyim bir insülin ne direnci arttırıyor.
Bir bütün.
İnsüline direnç arttığında yumurtlama potansiyeli etkileniyor bundan. Hepsi birbiriyle etkileniyor. Tabii ki kimyasal içerikli vücudumuza aldığımız bütün ürünler bütün sistemi bozduğu gibi üreme fonksiyonlarını da bozuluyor. Mesela işte petler dediğiniz gibi kimyasal içerikli çoğu havalanmayı engelliyor. Şimdi kadının üreme sistemi dışarıya açık bir organ aslında. O bölgeye koyduğunuz bütün ürünlerle çok kolay etkileşebiliyor. Aslında yaşam koşullarımız da etkiliyor bedenimizi. Ama daha yakın temasta olduğunu düşündüğümüz kimyasal içerikli petler olumsuz anlamda etkiliyor çünkü sistemi etkiliyor. Bu anlamda hormonlu yiyecekleri etkiliyor çünkü hormonları etkiliyor. İşte son dönemlerde çok fazla bu hormonlu yiyeceklerden ortaya çıkan kısırlık vakalarının olduğu düşünülüyor, kıllanmanın olduğu düşünülüyor. Çünkü bizim bütün sistemimizi, yani bizim doğamıza uygun olmayan şeyler doğamızı bozdukça var olan üreme potansiyelimizi de olumsuz yönde etkiliyor. Böyle bakmak lazım.
Peki mesela doğum kontrol hapları, onlar da sonuçta vücuda hormon veriyor.
Şimdi doğum kontrol hapları kullandığınız bir...
Ya onunla ilgili hep farklı farklı şeyler söyleniyor.
Evet.
Kimi diyor ki hamileliği ileride engelliyor.
Engel, evet.
İşte kimi diyor ki hiçbir zararı yok.
Evet.
Nedir bu işin aslı yani?
<laughs> İşin aslı yapılan çalışmalar şunu söylüyor. Doğum kontrol hapı kullandığımız ay yumurtalıktan yumurtanın oluşmasını ve atılmasını engelliyor. Yani günlük haplardır zaten, günlük dozlarda vücudu etkiler ve kullandığınız ay etki oluşturur. Ve o ay yumurtlamanızı engelleyerek gebeliğe engel olur. Bildiğimiz bilimsel gerçek, kullanmayı bıraktığınız zaman gebelik şansınız neyse o şansa dönersiniz. Şimdi şöyle uygulamalar var. İşte kadın evleniyor, diyor ki biz 3-5 yıl gebelik düşünmüyoruz, doğum kontrol hapı kullanıyorlar.
Ya da farklı korunma şekilleri var, spiral gibi mesela.
Veya farklı korunma, aynen öyle.
Onların da var mı etkileri?
Ondan sonra bırakıyorlar korunmayı. Gebelik istediklerinde diyelim 1 yıl, 2 yıl gebelik olmadığında aa hap kullandım bundan mı? Veya spiral taktırdım bundan mı? Aslında zaten o çiftin biz gebe kalma şansı neydi onu bilmiyoruz.
Yani evlenmeden önce anlaşılmıyor mu bu?
Bilmeden, yok, hayır. Çünkü kabaca, kabaca anlayabiliriz aslında.
Gebelikle ilgili bir sorun olur mu olmaz mı ileride ikisinin
Özellikle ben hep hastalarıma da onu tavsiye ediyorum. Evlendikten sonra eğer korunmayı düşünüyorsanız en azından kadın bir jinekolojik muayenesini yaptırsın, erkek de bir sperm tahlili yaptırsın. Çünkü bazen çiftler oluyor, 5 yıl korunmuş, çocuk istiyorlar, bir bakıyorsunuz erkekte hiç sperm yok. 5 yıl boşuna korunmuş oluyorlar. Hap kullandıysa boşuna hap kullandı, spiral taktırdıysa boşuna spiral taktırdı. Veya kadının tüplerinde işte tıkanıklık var veya polikistik over var. Zaten yumurtlama kapasitesi düşük yumurtalıkları var. Böyle olduğunda boşuna korunmuş oluyorlar veya o süreci tedavi olacakken boşa geçirmiş oluyorlar.
yani
Yaş ilerlemiş oluyor. Bu anlamda evli bir çiftin korunmayı düşünüyorlarsa muhakkak bir genel muayeneden geçmesi lazım.
genel muayeneden evlenmeden önce ama net bir şey söylemek
Ama diyelim evlenmeden önce çok gerek yok diye düşünüyorum ben. Çünkü zaten o zaman bir gebelik planı yok. Yani gebelik planı varsa veya gebeliği ertelemek, yani doğum kontrol gibi bir planları olduğunda bir muayeneden geçmekte fayda var. Evlendiler, dediler ki 3 yıl biz çocuk düşünmüyoruz. En basitinden bir jinekolojik muayene artı bir sperm tahlili. Daha ileri tetkiklere gerek yok çünkü onlar zahmetli ve maliyetli tetkikler. Onlara da çok gerek yok. Çünkü zaten bir çiftin bir yıl düzenli ilişkiyle gebe kalma şansı %85.
bir yıl düzenli ilişkiler.
Bir yıl düzenli ilişkiyle gebe kalma şansı %85.
%85.
İyi bir oran bu. Eğer sağlıklıysa bu.
Ama tabii bu da sağlıklıysa öyle değil mi?
Zaten bir çift evlendi, bir yıl düzenli ilişkileri, düzenli birliktelikleri oldu ve gebe kalmadılarsa o zaman biz araştırmaya başlıyoruz. Niçin gebelik olmadı diye. Onun için bu şansı denemek lazım ama şey atlamamak lazım. Evlendiler, korunmayı düşünüyorlar. Genel bir muayeneden özellikle mesela bu durumda erkekler çok da sevimli bakmıyorlar tahlil yaptırmaya.
Evet.
Ama önemli çünkü korunma genellikle kadın üzerinden gidiyor. Yani kadın bir sürü ya gereksiz ilaç kullanıyor ya nasıl korunacağım telaşına giriyor. Onun için çift olarak
Bu bir tek kadın için mi geçerli bir şey? Yani bir tek kadın korunabiliyor zaten herhalde. Öyle değil mi?
yani erkek
Şimdi erkekler için daha bir şey herhalde üretilmedi.
yani işte geri çekilme yöntemi var, prezervatif gibi yöntemler var ama bu iki çifti de birlikte etkileyen yöntemler.
Evet.
Onun için yönteme karar vermeden önce de bir genel muayeneden geçmelerinde
Muayeneden.